Olmaz, saati verme demedim mi sana? Neden sözümü dinlemiyorsun?
Ben dokunmadım o saate. Banu'nun oyunu bu.
Ne oyunuymuş? Neden oyun yapsın? Yavrum düşmüş yollara. Bulmuş dükkanı eliyle koymuş gibi.
Ya evet cin. Eliyle koymuş gibi bulmuş değil mi?
Allah'ım Kazım'a ne diyeceğim ben? Baba yadigarımı nasıl sattınız, neden sattınız diyecek.
Banu Hanım'a parayı yetiştiremedik. Kirayı ona harcadım dersin.
Bak hem suçlu hem güçlü. Yaptın ettin, şimdi de bana mı yıkılıyorsun?
Hayır anne, kimseye yıkılmıyorum ben. Olanı hatırlatıyorum. Kiramızı niye denkleyemedik biz?
Allah'ım, Kazım gelince evi damı başımıza yıkacak.
Banu yaptı. Kesin o yaptı. Ay delireceğim vallahi.
Şimdi ben sana delirmeden yıkıl git karşımdan. Gözüm görmesin seni.
Alo?
Neredesin sen?
Arkanı toplamaya çalışıyorum. Bağırma bana.
Yalancısın sen. Yaptın ettin üzerime atıyorsun. Neredesin dedim. Banu, o rehincide misin? Neredeysen söyle, geliyorum oraya.
Tamam, biraz sakin ol. Ne yapayım, adam satmış işte saati. Yapacak bir şey yok.
Sen sattın o saati. Sen yaptın değil mi?
Sen buralara kadar gelip yorma kendini. Ben halledeceğim hepsini. Şu vitrindeki saat benim aradığım saate ne kadar da benziyor.
Doğrudur ablacığım.
Tamam işte, al uzatma. Oyuna da gerek yok. Aldım paramı, ver saati.
Akıllı kızsın. Bak kaptın hemen yolu yordamı. Dersleri de aldın herhalde. Al. Hayrını gör.
Anne bak sonra demedi deme. Bu kız büyük bela saracak başına. Ne haltlar karıştırıyor bilmiyorum ama fena yanacak canımız.
Baban gelince göreceksin canının yanmasını.
Gelsin. Babam inanır bana.
Sübhanallah.
Anne günahımı alıyorsun.
Baht olmayınca başta. Ne kuruda yanar ne yaşta. Allah'ım sen beni daha ne kadar sınayacaksın?
O kızın var ya senin.
Yıldırdın bitirdin beni ya. Sen gitsene artık, işin gücün yok mu senin?
Anneciğim,
Buldun mu? Nasıl becerdin? Banu! Annen kurban olsun sana.
Bir de bana kızarsınız, sorumsuz dersiniz.
Kızar mıyız hiç yavrum, kızar mıyız? Çok şükür Allah'ım sana. Bir tanecik kızım benim. <laughs>
Ay çok yoruldum anneciğim ya.
Nasıl hallettin anlat bakayım.
Şimdi şöyle anlatayım. Dolapta bulduğum kartlar vardı ya. Gittim konuştum adamla. Böyle böyle dedim. Durumumuz iyi değil dedim. Ben öğrenciyim dedim. Adam da acıdı verdi.
Oh oh çok şükür. <laughs>
Ay mis gibi kokular geliyor.
Baban geliyor ya, sarma pişirdim, o kokuyordur.
Doğru, babam gelecek değil mi?
Ha, Banu, malzeme alalım da bir de şekerpare yapalım olur mu?
Olur anneciğim.
Annen kurban olsun sana.